Münafık çağıdır. Deccal'dan sonra en tehlikeli çağ, Müslüman göründüğü halde süfyanca hareket etme. Bir süfyan çağı, bir nifak çağı olduğunda şüphe yoktur. Öyleyse bize düşen şey bu mevzuda bir taraftan o mazlumlar, mağdurlar, mehcurlar, mevkuflar, mescunlar, muhtefiler, farlar, muhacirler ve bir de daha önceden gitmiş olduklarından dolayı ensar olma gayreti içinde bulunan insanlar, bunların hepsinin bir yönüyle maddeten olduğu gibi, muavenet açısından olduğu gibi, dua açısından da işte o aralanan gök kapılarını değerlendirerek, bir size bir ötelere, ötelerin ötesine bakan ruhanilerin, meleklerin bakışlarındaki şefkat durumunu değerlendirerek, onlar için Allah'ın bu mazlumları, mağdurları, zalimlerin, münafıkların şerrinden muhafaza buyur. Allahümme atlikum saraha deyin. Ya mutlikal usara, Cevşen'de 7. fıkra zannediyorum. Ya gafirel hataya, ya kaşifel belaya, ya münteher recaya, ya müzilel ataya, ya vasel hedaya, ya razikal beraya, ya kadiyel münaya, ya sami'el şekaya, ya baites seraya, son fıkra ya mutlikal usara, atlikhum saraha, ya mutlikal usara, atlikhum saraha. Onların hepsini birden ve heysu ma la eynun ra'at ve la üznün semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Tasavvurlara aşkın sürpriz şekilde salıver Allah'ım ne olur ey mutlikal usara diyeceksiniz. Ya sahibel guraba, ya sahibel mazlumin, ya sahibel mağdurin, ya sahibel mahkumin, ya sahibel mazlumin diyecek, ya mutlikal usara atlikum saraha diyecek. Onları eski hallerine, güzel durumlarına yeniden iade buyur.